Çerçioğlu'nun yine koşulsuz biat isteyen rahatsızlığı nüksetmişti. Biz hepimiz, siz üçünüz diye böyle inceden restlere başladı. Siyasal ölümünün farkına vardı. Şöyle söyleyeyim, kimsenin umurunda değil başkanın siyasi ölümü. Aylardır başka partiye geçecek diye yazılıyor, çiziliyor. Bana oy verenler beni tükürüğe boğar. Siz ne diyorsunuz ya? Ben onların topuklu efesiyim, umuduyum, kurtuluşuyum. Bir sabah ansızın gelebilirler diyorlar. Korkuyor diyorlar. Mesela Jantsa deyince açayım. Baktım şöyle bir Jantsa'nın durumuna. Yani Çerçioğlu cephesinde her şey baş aşağı gidiyor. Personeli ile arasındaki bağ tamamen koptu. Bahçeli'nin yanında bozkurt işareti yaparken görüverirsiniz Çerçioğlu. Önümüzdeki haftalarda her şeyi Süha'nın üstüne atıp davul zurnayla yeni sözleşmelerimiz hazırlanıyor. Sevgili 1923 TV takipçileri, yine yeni bir videoda birlikteyiz. Huzurlarınızdayım, hoş geldiniz. Şimdi 2024 yerel seçimleri bitti. Seçim biter bitmez başladı aslında hastalık. 2014 ve 2019 seçimi sonrası olduğu gibi Çerçioğlu'nun yine koşulsuz biat isteyen rahatsızlığı nüksetmişti. İlk birkaç ay ki cicim ayları rehabilitasyon sürecinden sonra iflah olmaz narsizm, doruklara çıkmış kibir, baş edilmez ego yoklamalara başladı. 15 yıldır olduğu gibi partide nasıl tek hakim olabilirim, kimlerle yol yürüyebilirimin hesapları yapılmaya başlamıştı. Kimler yatkındı koşulsuz biatlara, yoklamalar çekildi. En başta KUŞADASI ve DİDİM hariç olmak üzere başkanın ışık saçtığını düşündükleri diğer başkanlar Çerçioğlu'nun etrafında doluştular. Kendisine tavır koyan, ki tamamen haklı nedenlerle tavır koyanlar bu vekiller de vekillere karşı da Sayın Çerçioğlu biz hepimiz siz üçünüz diye böyle inceden restlere başladı. Birinci evrenin sonuydu bu örgütteki hastalığın farkına varmayıp Çerçioğlu'nun tedaviyi reddettiği dönemlerdi bu dönemler. İkinci evrede bazı belediye başkanları bu korkunç egoyu görmeye başladı ve ufak ufak hastalığı fark etti. Bana da sıçrar diye inceden nazik bir şekilde pozisyon almaya başladılar.
İkinci evrenin kötü gittiğini fark eden Çerçioğlu tedaviyi reddetmeye devam ettiği gibi rahatsızlandıkça, güçsüzleştikçe daha da agresifleşmeye başlamıştı. Bu dönemde bel altı vuruşlar, troller, sahte hesaplar, billur kavramalar, adam kullanmalar, yaptırımlar, uygulamalar, aba altından sopa göstermeler, belediyecilikten uzak uygulamalar, devlet ciddiyetinin kaybolması, bu evrenin, yani ikinci evrenin acılı ve sancılı geçmesine neden oluyordu. En stratejik süreç de aslında üçüncü evreydi. Bu evrede sevgiyle, mutlulukla, merhametle, barışla, demokrasiyle, uzlaşmayla aşılabilseydi aslında hastalıktan geri dönülebilirdi bir ihtimal. Ama tam tersini yaptı Çerçioğlu. Sevgi yerine nefret, mutluluk yerine geçimsizlik, merhamet yerine acımasızlık, barış yerine savaş, hem de arkadan vurmalı savaş, demokrasi yerine faşizm, uzlaşma yerine kavgayı tercih edince iş dördüncü evreye geldi, dayandı. Ve artık siyasal ölümünün farkına vardı Çerçioğlu ve acaba kurtarabilir miyim diyor. Acaba artık bu saatten sonra kurtarabilir miyim diyor. Ama şöyle söyleyeyim, kimsenin umurunda değil başkanın siyasi ölümü. Genel merkezden, genel başkandan, eski genel başkandan, vekillerden, parti otobüsü şoföründen, genel başkan korumasından bile medet umuyorlar. Ama takan yok. Takan yok. Takan yok diyorum çünkü gördüklerim var, bildiklerim var, duyduklarım var. Tedavi olmak istiyor. Kemoterapi, akıllı ilaç, radyoterapi, ne verirseniz alacak. Ama veren yok. Siyasi ölümünün farkında ama bu kimsenin umurunda değil. Bakın aylardır başka partiye geçecek diye yazılıyor, çiziliyor. CHP'den yani parti yönetiminin üst düzeyinden bir tek kişi arayıp da ya ne oluyor Özlem Başkan filan diye soran yok. Soran yok. Aslında ne kadar onur kırıcı bir durum. Ne kadar. Türkiye'ye mal olmuş Topuklu Efe'nin, hatta diploma yetersizliğini filan bilmeyenlerin Cumhurbaşkanlığına aday olsa keşke dediği bir kadın MHP'ye geçiyor deniyor. MHP'ye geçiyor deniyor. Çıkıp da ulan hadsizler, ben bu partinin efsanesiyim. Kimsiniz de oraya buraya geçecek diyorsunuz siz? Yani sizde hiç utanma yok mu? Hiç arlanma yok mu? İnsan adını, gururunu, onurunu, kariyerini, yaşanmışlıklarını, paylaştıklarını satar mı ya? Satar mı? Bunları satan namusunu satar. Bana oy verenler beni tükürüğe boğar. Siz ne diyorsunuz ya? Ben onların topuklu efesiyim. Umuduyum, kurtuluşuyum. Siz bana nasıl bunu yakıştırırsınız demesi gerekmez mi? Gerekmez mi? Demedi. Diyemez. Diyemez. Narsistlerin en büyük özelliğidir. Her zaman haklıdırlar ve her zaman mağdurdurlar. Hastalık tüm vücuda yayılmış. O hala suçlu arıyor. Çaresi kalmadı. Mecbur gidecek diyenler Jantsa gerçeğini, davaların süreçlerini, diğer şehirlerdeki, Silivri'deki tutsak olan belediye başkanlarını örnek gösteriyorlar. Bir sabah ansızın gelebilirler diyorlar. Korkuyor diyorlar. Mesela Jantsa deyince açayım. Baktım şöyle bir Jantsa'nın durumuna. Jantsa paraşütsüz düşüşte. Son bir yıl içinde %43 değer kaybetmiş Jantsa. %43. 2025 yılının ilk çeyreğinde 78,7 milyar lira net zarar etmiş. 78,7 milyar lira 2025'in ilk çeyreğinde. Satış gelirleri yıllık bazda %38 düşmüş. Faiz ve vergi öncesi kar %43 gerilemiş. Geçmiş yılların vergi rekortmenlerinden. Parasal pozisyon kaybı 132,5 milyon olarak gerçekleşmiş. Yani dolayısıyla Jantsa'da sonuç olarak yatırımcı güveni zedelenmiş. Tabii bu şehrin gururu Jantsa eski haline tekrar güçlü mali yapısına dönmesi yani hepimizin istediği bir şey, ayrı konu. Şehrimizin gururudur. İlk 300-400 içindeki çok önemli firmalarından biridir. Ama devletin kur politikası maalesef Jantsa'yı bugünlere getirmiştir. Yani Çerçioğlu cephesinde her şey baş aşağı gidiyor. Her şey baş aşağı gidiyor. İtiraflar, ifşalar, samimi ikrarlar gırla giderken etrafında kalan kifayetsizler de sağa sola laf yetiştirmeye çalışıyor. Dördüncü evrede iyice saçmaladı. Yani ölüm evresi bu evre. Troller besliyor. İnsanların karısına, kızına, çoluğuna, çocuğuna iftiralar atıyor, mobbingler yapıyor. İnsanları fütursuzca manipüle ediyor.
Personeli ile arasındaki bağ tamamen koptu. İddia ediyorum işçisi memuru dahil özel gözettikleri etinden sütünden faydalandıkları 3-5 kişi hariç bir tane oy alamaz. Alamazdı, alamaz da aday olabilseydi şayet CHP'den. Bir daha CHP'den aday olamayacağı için de personel şimdilik çok umurunda değil. Ancak masaya Jantsa'nın trajik halini koyarsa, adliyede biriken dosyaları koyarsa, gelmek üzere olan kar, boran, fırtınanın etkisinden kurtulabilmek için pazarlık payını masaya koyarsa, demedi demeyin, bir grup toplantısında Bahçeli'nin yanında bozkurt işareti yaparken görüverirsiniz Çerçioğlu'nu. Üstüne bir de gider Bahçeli'nin elini öper. Şimdi fantazi yaptığımı düşünebilirsiniz. Ama dördüncü evrenin psikolojisi budur. Siyasi ölüm görülmektedir. Dördüncü evre hayatta kalabilmek için her şeyin denendiği bir evredir. Eşek sütü iyi geliyor desinler. Dördüncü evre hastası damacanayla eşek sütü içer. Deve sidiği, kaplumbağa kanı aklına kim ne sokarsa artık. Öleceğini düşünmez dördüncü evre. Yırtacağını sanır hep. Ama sonuç kaçınılmazdır. Yırtamaz. Çerçioğlu'nu hala muktedir gören, deve sidiğinin onu iyileştireceğini düşünen 2 ya da 3 başkan onunla birlikte takıverecekler rozeti. Geçmişleri itibariyle de hiç yabancılık çekmeyecekler bozkurt işaretine. Dördüncü evrede amaç hastayı bir gün daha fazla yaşatmak. Etrafı pervane olacak. Moral aşılayacaklar. Ne kadar da güzel içtin o kaplumbağa kanını. Moral verilir hastaya. Bak iyileşiyorsun ha, iyileşiyorsun. Yönetim bu yönetim başkan rozeti takarsa aynen devam eder bu yönetim. Aynen. Hiçbirini bozmaz. Ne Üç Hilal bozar ne Bozkurt bozar bunlar. Çoğu yatkındır zaten. Ha konserler derseniz öyle Duman'dır, Athena'dır filan artık onları beklemeyin. Uğur Işılak, Demet Akalın, işte o Yıldız Doğanlar filan var. Onlar gelir. Belediyedeki tek değişiklik de bu olur zaten. Ha bir de imar işleri biraz daha gelişir. Özgüven, cesaret, dokunulmazlık arayıp da bulamadıkları ortamlardır bunlar. Artık vur kamçıyı koştur atını. MHP de sever imar işlerini.
İşte böyle bir ufuk turu çiziverdim size. Çok ihtimal dahilinde bu anlattıklarım. Peki eğer bu işler olursa CHP Genel Merkezi'nin umurunda mı? Asla değil. Geçimsizliği tescilli Çerçioğlu'nun bir yıldız gibi hayatımızdan kayışı asla kimsenin umurunda değil. Aydın vekilleri ki yerlerini sürekli sağlamlaştıran 3 tane vekilimiz var. Aydın vekillerinin çok önemli görevler alması 4. evredeki Çerçioğlu'nu iyice dibe çekiyor zaten. Deve sidiğini bırak içmeyi, yıkansa bile, hani yıkansa bile şarıl şarıl sonuç kaçınılmaz. Mezar yeri alınmıştır artık. Ayrılmıştır mezar yeri. Sorarlar gari, merhumu nasıl bilirdiniz? Çok merak ediyorum nasıl bildiklerini. Hakkınızı helal ediyor musunuz diye sorarlar. Soruya bak. Siz tatsızlık çıkmasın, helal olsun deyin. Helal olsun deyin geçin. 2009 ile 2014 yılında arasında yaptıklarını düşünün. Helalleşin geçin. Ölünün arkasından konuşulmaz. Programımızı kapatırken CHP Terörsüz Türkiye Komisyonu'na üye versin mi vermesin mi tartışmasına bir iki söz söylemek istiyorum. Bana göre yakışan üye vermemekti. Ama doğru olan da, duyguyla mantığım karıştı burada. Doğru olan da üye vermek ve orada çarpışmaktır diye düşünüyorum. Daha doğru kamuoyu oluşturmaktır diye düşünüyorum. Muhalefet olarak kendimi daha iyi ifade etmek için katılmak doğrudur diye düşünüyorum. Orada CHP'nin dışında alınan kararlarda bu sefer de siz yoktunuz, işte bu kararlar geçti denebilir. APO'nun İmralı'dan dayatmalarına CHP komisyonda karşı koyabilir. Bir sözümde Tanju Özcan'a, Bolu Belediye Başkanı itiraz etmiş beyimiz. Partinin bütün organlarında tartışılmış, enine boyuna alınmış bir kararı şov amaçlı eleştiriyorsun Tanju Özcan. Yani bu senin boyunu aşar. Bolu Belediye Başkanı bu senin boyunu aşar. İşine bak. Partiden atılma, işlerini güçlerine bak, koltuğuna sahip çık, çalış Bolu için. CHP yönetimi ülke için çalışıyor zaten. İşine bak. Hadsizlik yapma. Hep yapıyorsun bu işi, hadsizlik yapma. Evet sevgili takipçiler, programımızı kapatıyoruz. Önümüzdeki haftalarda her şeyi, özellikle de bu rozet takma olayı gerçekleşirse, önümüzdeki haftalarda her şeyi Süha'nın üstüne atıp davul zurnayla yeni sözleşmelerimiz hazırlanıyor.
Takipteyiz. Ananızın ak sütü gibi helal olsun şimdiden aldığınız paralar. Ama yediğiniz ayazı unutmayın, olur mu? Yediğiniz ayazı unutmayın. Çünkü sizin verebileceğiniz tek ceza sandık cezasıdır. Sandık cezasıdır. Minnet eylemeyin. O sandıkta acımayın. Delege sandığı olur, seçim sandığı olur, acımayın. Sizi acınacak hale düşürenlere acımayın. Ve asla minnet eylemeyin. Ne verirse versin. Asla minnet eylemeyin. Bugünlerinizi hiç unutmayın. Ödeyemediğiniz kredi kartlarını hiç unutmayın. Yediğiniz vade farklarını hiç unutmayın. Gelişmeler olmasaydı en az 6 ay daha bu paralarla çalışacağınızı hiç unutmayın. Hiç unutmayın. Sevgiyle, saygıyla kalın. Dostça kalın, hoşça kalın.
Har içinde biten gonca güle minnet eylemem. Arabi Farisi bilmem dile minnet eylemem. Sıratı üzere müstakil gözetirim rayımı. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Zalimin talim ettiği yola minnet eylemem. Bir acayip derde düştüm, herkes gider kârına. Bugün buldum, bugün yerim, mahkerimdir yarına.
Zerrece tamahım yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem. Rızkımı veren hüdadır, kula minnet eylemem.